DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün 17 Temmuz Çarşamba günündeyiz. Haftanın ortasındayız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 3 haftalık bir süreç içerisinde Bitcoin'de özellikle çıkışlar gerçekleşmişti. Bu Mt. Gox olayı, ardından Alman hükümetinin, Alman devletinin Bitcoin transferlerini gerçekleştirmesi gibi durumlar göz önünde bulundurularak yatırımcıların aslında risk iştahını biraz daha azaltmıştı ve Bitcoin'de 53.500 dolar seviyeleri gözlemlenmişti. Yalnızca Bitcoin'de değil, diğer altcoin'lerde de çok düşük fiyat seviyeleri yaşanmıştı arkadaşlar. Birkaç aydır gözlemlenmeyen seviyelerdi bunlar. Ve sonrasında aslında hafta sonu biz özellikle ABD tarafında bildiğiniz üzere Donald Trump'ın seçim adaylarından bir tanesi olan ve eli çok güçlü olan Donald Trump'ın suikast girişimine uğradığını biliyoruz. Ve bu suikast girişiminin başarısız olduğunu biliyoruz. Ve bunun sonrasında da aslında Donald Trump bu seçim sürecine de girerken hepimizin bildiği üzere kripto paralarla bağış toplamayla alakalı, işte kripto paralarla alakalı pozitif söylemleri de bunun baz alınarak aslında Donald Trump'ın eli biraz daha güçlendi gibi. Oradaki Donald Trump'ı seçen insanlar, ona güvenen ve onun başkan olmasını isteyen insanlar biraz daha çoğaldı gibi. Zaten drama biraz daha popülasyonu getirir her zaman bildiğiniz üzere. Tabii ki de kötü bir şey ama hani bizim kripto para açısından söylenilenden biraz daha bahsedeceğim sizlere. En azından bizim için önemli olan konu, husus nedir onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle ki şimdi bu Donald Trump'ın elinin biraz daha güçlü olması, güçlenmesi daha doğrusu kripto paraları bir miktar pozitifliğe taşıdı. Ama bu yeterli oldu mu? Tabii ki de olmadı arkadaşlar. Bizim daha güçlü bir pozitifliğe ihtiyacımız vardı. Geçtiğimiz hafta aslında bunun sinyallerini alıyorduk. Paylaşılan verilere ve raporlara göre de kripto paraların bu dipteki seviyeleri, tabii ki de dibin dibi değil ama yine de bu birkaç aydır gözlemlenmeyen seviyelerdeki fiyatlamaları aslında bir fırsat bildi yatırımcılar. Özellikle kurumsallar ve balinalar ismini verdiğimiz yüklü yatırımcılar tarafından bu bir fırsat olarak bilindi ve geçtiğimiz hafta içerisinde aslında milyar dolarlara varan bir alım yaşandı özellikle Bitcoin tarafında ve aslında bu süreç bizim için bir miktar daha pozitife döner gibi oldu ve büyük yatırımcıların alım yapması da zaten demiş olduğum gibi pozitif bir süreç olarak yorumlandı kripto para piyasası tarafından, yatırımcılar tarafından. Bunun yanı sıra bir pozitif olayımız daha yaşandı. Biliyorsunuz ki Ethereum ETF'leriyle alakalı biz bir süreç bekliyoruz.
SEC Başkanı Gary Gensler'ın en son yapmış olduğu açıklamalarda süreçte herhangi bir pürüz yok. Böyle giderse, böyle sorun çıkmamaya devam ederse Eylül ayı içerisinde yüksek ihtimalle listelemeye alacağız. Borsalarda listelenecek, yani satışa sunulacak Ethereum ETF'leri denildi. Ama geçtiğimiz haftadan gelen aslında bu dün de açıklamıştım sizlere. Bloomberg'un ETF analisti tarafından yapılan açıklamalara göre önümüzdeki salı günü Ethereum ETF'leri onaylanabilir. Bu da piyasaya yayıldı. Bu da aslında Bitcoin'in tekrardan yukarı yönlü hareket etmesine, zaten Ethereum'un da keza aynı şekilde yukarı yönlü hareket etmesine daha doğrusu sebep oldu arkadaşlar. Güzel bir aslında pozitiflik yaşandı bizler için. Ama yine piyasa üzerinde bu Mt. Gox olayının rehavete atılmış değil henüz. Çünkü transferler daha devam ediyor. Yaklaşık olarak 140-150 bin adet Bitcoin daha var. O 10 yıl öncesinden bahsediyoruz neredeyse. Ve o zamandaki insanlar, alan insanlar, yine de varlıkları olan insanların şu anda kat ve kat üzerine koyulmuş şekilde yine varlıkları duruyor olacak arkadaşlar. Transferler gerçekleşmiş olacak. Yüksek ihtimalle satışların geleceğini bekliyoruz. Ve bu satışlar da aslında yine bize korku yaratmaya devam edecektir. Ama bu kadar da korkmak gerekiyor mu diye düşünüyorum. Yani sürekli zaten piyasada alımlar ve satımlar hızlı bir piyasa olduğunu biliyoruz ama yüklü satışlar dediğim gibi yatırımcıları her daim korkutmaya devam ediyor arkadaşlar. Bugün içerisinde aslında Ripple'la alakalı haber gelişmelerimiz var. Ripple tarafıyla ilgili haber gelişmelerimizi kısacası anlatmak gerekirse aslında sadece Bitcoin almıyorlar şu anda balinalar ve kurumsallar tarafında. Ripple'da toplamaya devam ediyorlar. Çünkü şöyle bir durum da söz konusu olabilir düşündüğüm zaman. Ethereum ETF'i önümüzdeki hafta onaylanırsa sonraki süreçlerde diğerlerine de aslında sıra geliyor. Ve bu sıra da aslında Ripple tarafıyla alakalı da olabilir. Ripple için de başvuru yapabilirler. Ripple'ın Spot ETF ile alakalı başvuru da yapılabilirse, bu beklentiler varsa aslında yatırımcılar tarafında, bu nedenle aslında yüklü miktarda Ripple toplamalarını bize gayet makul bir şekilde açıklıyorlar arkadaşlar. Ripple tarafıyla alakalı dediğim gibi süreç bu şekilde. Orada da %30'un üzerinde bir artış gerçekleşti arkadaşlar. Kripto para piyasasında özellikle Bitcoin tarafında bugün sabah saatlerinde 66 bin dolar seviyeleri gözlemlendi. Şu an içerisinde 65 bin dolar seviyelerinde fiyatlanıyor olsa da yine yatırımcıların beklentisi yüksek diyebiliriz arkadaşlar. Çok konuştum. Girizgahı çok fazla uzun tuttum gibi geldi bana. Şimdi dilerseniz hemen hızlı bir şekilde hem küresel tarafa bakalım. Çünkü bugün içerisinde dolar TL tarafında yeni bir rekor kırıldı.
Ve bakalım ekonomik takvimimizde neler var, çünkü Avrupa bölgesinde de enflasyon verisi açıklandı. Bu detaylara hemen hızlı bir şekilde bakalım istiyorum arkadaşlar. Şimdi ekonomik takvime baktığımızda zaten bugün gün içerisinde paylaşılan veri özellikle bizim için önemli olan Avrupa bölgesindeki tüketici fiyat endeksiydi. Beklentiler 2,5 olması yönündeydi ve beklentilere paralel bir şekilde açıklandı arkadaşlar. 2,5 olarak açıklandı söylemiş olduğum gibi. Bunun yanı sıra yarına baktığımızda aslında yine Avrupa bölgesinden bir veri alıyor olacağız arkadaşlar. Faiz kararı bekleniyor ve faiz kararının yine sabit kalması yönünde bir beklentisi söz konusu arkadaşlar. ABD tarafında işsizlik haklarına yararlanma başvuruları var ve onda da beklentimiz 229 bine yükselmesi yönünde ve akşam saatlerinde, neredeyse akşam saatlerinde Avrupa Merkez Bankası'nın basın açıklaması söz konusu olacak arkadaşlar. Bakalım dolar endeksinde son durum ne? Son durum 105'in üzerindeydi geçtiğimiz haftalar içerisinde. Ama bu süreçten sonra ki şöyle bir durum da söz konusu. Yapılan açıklamalara göre aslında büyük araştırma şirketleri ve analistlere de göre Fed tarafı aslında faiz indirimlerine çok yaklaştı. Ama şu an hazır olmadıklarını belirtiyorlar. Bakalım önümüzdeki süreç neyi gösterecek? Çünkü onların da Kasım ayı içerisinde bir seçime gitme durumu söz konusu. Ve Eylül ayında acaba Fed tarafı faiz indirimini yapacak mı? Yani birkaç sene geçti sonuçta arasında, neredeyse 2 senelik zaman diliminden sonra ilk defa faiz indirimine gidiyor olacaklar arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bakalım önümüzdeki haftada da bu arada yurt içinde bir faiz kararımız söz konusu olacak. Salı günü hızlı bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. Bakalım Perşembe gününe. Genel itibariyle bu şekilde. Önümüzdeki hafta aslında bizim için yurt içinde gelecek olan verilerin önemi var arkadaşlar. Bunun yanı sıra borsalara bakalım. Endekslere bakalım daha doğrusu. Borsa İstanbul tarafı 11.059 puan seviyesinde seyrediyor. ABD endeksleri dün kapanışlarında oldukça pozitiflerdi. Özellikle Dow Jones endeksi 40.954 puanda kapattı. S&P 500 endeksi 5.667 puanda kapattı ve Nasdaq endeksi ise 18.510'da kapattı arkadaşlar. Emtialara bakalım. Emtialar tarafında da yükselişlerin söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ons altın tarafındaki yükselişler devam ediyor ve yurt içinde de gram altın dediğimiz gram tarafında da 2476 TL seviyesindeki fiyatlamalar sürüyor arkadaşlar. Şimdi bakalım dövize, yani dolar TL paritesine. Dolar TL paritesi de bugün görmüş olduğu en yüksek seviye 33,18 seviyesi. Daha çok zaten hani bu bizim için bir aslında yani grafik aslında ama hani biz dolar almak istediğimiz zaman, satmak istediğimiz zaman her kurumda, her yerde farklı fiyatlamalarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Aslında bu bizim için bir baz olarak düşünebilirsiniz. Euro TL tarafı 36,23 seviyesinde arkadaşlar. Euro dolar paritesi ise 1,09 seviyesinde arkadaşlar.
Şimdi kripto paralara da geçmek istiyorum. Hemen son fiyatlamalarımız nelermiş bir incelemek istiyorum. Total market cap tarafında 2.39 trilyon dolar değerinde bir artış söz konusu. Yani şu andaki hacmimiz 2.39 trilyon dolar değerinde arkadaşlar. Ve günlük bazda 2.74'lük bir büyümeye sahibiz. Biz bunu söyleyebilirim sizlere. Bitcoin dominansı piyasa hakimiyeti 53,7 bandında, çok bir değişiklik olmamakla birlikte. Ethereum dominansında çok büyük bir değişiklik yok arkadaşlar. ETF beklentilerine rağmen şu an içerisinde aslında Bitcoin, Ethereum biraz daha sabit kalmış ama diğer altcoin'lerin daha çok böyle işlem gördüğünü, likidite aldığını gözlemliyoruz. En azından bunu söyleyebilirim sizlere. Korku açgözlük endeksi ise 58 seviyesinde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi son fiyatlamaları da tekrardan bir bakalım. Bitcoin bugün 66.000 dolar seviyelerini gördü arkadaşlar ve 64.805 bandında şu anda fiyatlamasını sürdürüyor. Ethereum tarafı 3455 dolar bandında, BNB tarafı 575 dolar seviyesinde, Solana tarafında yine güzel bir yükseliş var ama en önemlisi aslında Ripple'daki yükseliş gibi gözüküyor. Biraz sonra zaten Ripple'ın teknik görünümüne de bakacağız. Bu arada hava çok sıcak olduğu için klimalı ortamlarda duruyoruz. Sürekli hepimizde bir boğaz yanması vardır diye düşünüyorum. Bu nedenle biraz falan yaparsam kusuruma bakmayın lütfen. Dediğim gibi Ripple'da güzel bir yükseliş var 0.61 seviyesiyle birlikte genel itibariyle aslında haftalık bazdaki yükselişlerin devam ettiğini gözlemliyoruz arkadaşlar. Bu şekildeydi. Şimdi bakalım. Dedik kripto paralarda aslında Trump'la alakalı sürecin de gelişmesiyle birlikte aslında yine bir pozitiflik, yine bir tutunma çabası yaşandı arkadaşlar ve Trump tarafını kazanma ihtimaline karşın aslında şu an kripto para piyasası alım yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Bunu sadece bu nedenle almak istedim arkadaşlar. Büyükler de harekete geçti demiştik. Balinalar tarafında bugün 3 adet büyük bir balina 4 farklı borsaya 278,7 milyon dolarlık USDT gönderdi. Bu bildiğiniz üzere bu USDT, USDC ve hani stable coin'ler daha doğrusu kripto para piyasasının, kripto para dünyasının likit varlıkları ve likit varlıkları da gönderen insanlar, gönderen kişiler ya da kişi ya da kişiler aslında alım yapmak için gönderiyorlar ve bununla ilgili de balinalar alım yapıyor şeklinde haber gelişmemiz söz konusu arkadaşlar. Sadece balinalar tarafında değil, kurumsallar tarafında da aslında yine Bitcoin ve kripto paralara olan ilgi devam ediyor. Yükseliş beklentileri devam ediyor ve Bitcoin ETF girişleri 6 haftanın en yüksek seviyesine ulaştı. 422,5 milyon dolar seviyesine ulaştı arkadaşlar. 5 Temmuz'da biliyorsunuz ki 53.500 dolar seviyelerini görmüştü ve o günden bugüne de %23 oranında bir artış gerçekleştirdi arkadaşlar.
Şimdi Ripple dedik. Ripple'la alakalı balinaların hareketlendiğini söyleyebiliriz. Ripple fiyatına da bu etki ediyor. Çünkü ellerinde 10 milyonla 100 milyon arasında Ripple tutan insanlar 12 ve 15 Temmuz tarihleri arasında 3 günlük zaman dilimi içerisinde yaklaşık olarak 300 milyon dolar değerinde Ripple toplamış oldu arkadaşlar. Zaten önümüzdeki hafta yani pazartesi günü yine biz kurumsal alım satım raporlarında bunu işliyor olacağız. Ama balinaların Ripple toplaması, bu verilerin Santiment tarafından paylaşılması Ripple yatırımcılarını, küçük çaplı yatırımcıları da yine etkilemiş oldu arkadaşlar. Bu arada Ripple ile alakalı bir haber gelişmemiz daha var. Elizabeth Warren bildiğiniz gibi kripto paralarla alakalı düşmanlığıyla biliniyor arkadaşlar. Ve onun karşısında aday olarak çıkan, onun karşısında çıkan adaya da 1 milyonluk bağış yapıldı Ripple tarafından. Bunu da söylemiş olayım. Bu da güzel bir haber gelişmesi diyelim arkadaşlar sizlere. Şimdi son olarak fiyatlamalara geçelim istiyorum. Evet, sabah görmüş olduğu 66.128 dolar seviyelerinden aşağı çekilmiş durumda. Bizim için önemli olan 64.000 dolar seviyelerinin geri yönlü kaybedilmemesi aslında tekrardan bu seviyeler kaybedilirse biz 60.000 dolarlara doğru gevşeyebiliriz. Ve hatta şöyle düşünecek olursak 62.300'lerde yine bizim için önemli bir direnç noktası, destek noktası olarak çalışmaya devam edecektir ama piyasa genel itibariyle yükseliş yönlü bir beklentiye sahip ve 66.000 dolar seviyelerinin aşılması bizi 69'lara doğru sürükleyebilir hızlı bir şekilde arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da zaten 3500'ün aşılması oldukça mühim. Bugünkü fiyatlamalarla beraber de aslında 3500 seviyeleri bakalım. Gerçekleşti ama üzerinde kalıcılık sağlanamadı ve 3500 aşılmadığı sürece bizim beklentilerimiz yine aşağı yönlü olacaktır. Ama tam tersi bir durumda 3500'ün aşılması 3700'lere ve tekrardan 3900 ve 4000'lere doğru ulaşmasını sağlayabilir arkadaşlar. Solana tarafına bakalım. Solana tarafı da 160 dolar seviyelerine yükseldi. 161 sınırında fiyatlanıyor. Ve bugün içerisinde hatta 163,5'a 164 seviyelerini gözlemlemiş olduk diyelim biz kısacası. Geriye dönüşlerde 160'ın kaybedilmesi zaten hızlı düşüşleri beraberinde getirecektir. Ve 154 dolar seviyelerini biz tekrardan destek olarak çalışıyor olarak göreceğiz arkadaşlar. Ama yükselişler için 160'ın üzerinde kalıcılık sağlaması şart arkadaşlar. Son olarak Ripple'a bakalım. Ripple'a baktığımızda aslında çok hareket etmeyen, sabit ve stabil hareket eden kripto para birimlerinden bir tanesi gibi görünüyor arkadaşlar ama 5 Temmuz tarihinde 0.38 seviyelerini görmüştü Ripple tarafı.
Ardından gelen yükseliş trendleriyle de birlikte bugün içerisinde görmüş olduğu seviye 0.68-38 seviyeleriydi arkadaşlar. Yükselişlerin devam edebilmesi için 0.64'ün üzerine kendini atması şart. Tam tersi bir yönde 0.60'ın kaybedilmesi bize korele bir şekilde 0.55'leri tekrardan getiriyor olacaktır Ripple tarafında. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadardı. Cuma günü haftanın kapanış videosuyla beraber tekrardan sizlerle olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşebilmek ümidiyle hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.